Herkese afiyet olsun.
Sağ olun. Çocukluğuma, ailemle birlikte yemek yediğim anlara döndüm bir an. Ben çok uzun yıllar bırakın bu evde yaşamayı, kapının önünden bile geçemezdim. Ama sizin sayenizde her şey değişti. Sadece anılardan ibaret olan bu ev, sizin sayenizde sıcacık bir yuva oldu. Sağ olun.
Sen de sağ ol oğlum.